Nasıl olmuş arkadaşlar? Dört kolu çizdim. Ben on Omniverse. Omniverse. Buraya arkadaşlar ben on yazacağım. Omniverse yazacağım. Buraya da Omnitrix'in o sezondaki resmini çizeceğim. En çok sevdiğim Ben on bölümü arkadaşlar Ben on Omniverse'dür. Sizinki hangisi? Aşağıda yorumlara belirtin. Bu arada bakın arkadaşlar, ben bunun için bir saat ben bunun için bir saat uğraştım ama değdi. Bakayım bir saate. Saat yirmi bir elli altı. Şeyde başladım. yirmi yirmide yirmi elli dokuzda başladım. Tam tamına, hayır yirmi elli dokuz değil. Bakayım bir saate. yirmi elli dokuz değil. yirmi yirmi çift ikide başladım. Yani yirmi iki. yirmi yirmi ikide. Şimdi bitirdim arkadaşlar. Nasıl olmuş? Onu boyamayacağım çünkü boyayınca çok kötü gözükecek. Arkadaşlar şu Omnitrix'i yapmak için yarım saatimi aldı. Şu. Benim yarım saatimi aldı bu saat. Bıyığı da var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sakalı bıyığı. Çok güzel oldu bence. Bakın burada ne var? Bir oyundan gönderme yaptım. Sevdiğim bir oyundu. Eskiden bayağı bir gelişmiştim. Pro'ydum oyunda. Gördüğünüz gibi. Brawl Stars. Görüşürüz. Hepinizi seviyorum.